Evet, selamun aleyküm. Hayırlı günler dilerim. <clears throat> Bugün kısaca bir konudan bahsedeceğiz. O da Enfal suresinin birinci ayet-i kerimesi üzerinde bir değerlendirme yapacağız. <clears throat> Şimdi sana Enfal'dan soruyorlar diye. Yani sana ganimetten soruyorlar. Yani ganimet ne olacak? Nasıl paylaşılacak? Nasıl yapılacak? Allah-u Teala kesin hükmünü bildiriyor burada. Ganimetler Allah ve Resulü'nündür. Şimdi e, bunu neden soruyorlar? <clears throat> Çünkü e, savaş sonrası elde edilen ganimetler e, konusunun paylaşımı konusunda işte paylaşımı konusunda bir takım tartışmalar yaşanmış. Bazı sahabilerde cahiliye kalıntıları e, olduğu saptamışlar. Şimdi kimisi bizim daha çok hakkımız var, kimisi hayır e, bizim de almamız var gibi gerekli tartışmalar başlamış. Şimdi tartışma deyince akla bugün günümüzde insanların birbirleriyle tartışmaları da aklıma geliyor. Hele internet sitelerinde bolca bulunabilir, değil mi? Yani o kadar çok ki tartışmalar. Ya öyle bir duruma gelmiş ki insanlar <clears throat> ayete ayetle kavga ettirmeye çalışıyorlar. Mesela diyelim ki bir konu hükmünde otuz iki tane ayet-i kerime mi var? O konuyla ilgili. E birazını o alıyor, birazını bu alıyor. İşte şu şöyle olur diyor, öbürü bu böyle olur diyor. Ayeti ayetle kavga ettiriyorlar. Bu bir cahiliye kalıntılarıdır yani. Hani şimdi diyecekler şöyle, efendim hani tartışıyoruz ama biz doğruyu bulmak için tartışıyoruz diyebilirler. Hayır, doğruyu e, olabilmesi için bir konuda otuz iki tane mesela örneğin ayet-i kerime varsa otuz ikisini ortaya koymamız gerekmektedir. Doğru böyle bulunur. Tartışarak doğru bulunmaz. Birbirleri ayete ayete kavga ederek doğru yol bulunmaz. Ya da işte bir ayet söyleniyor. Bu sefer e, ona zıttı bir fikir e, taşıyan bir insan gidiyor e, farklı yerlerden işte hadisler gidiyor. Efendim burada da hadis var deniliyor. E, hadisi ayetle neshetmeye çalışıyorlar. Ne kadar bir yanılgı, ne kadar bir şey. Peygambere verilen bir mesaj, insanlara verilen mesaj hepsi birbirine uygundur. Evet, birbirine uygundur. Ha şöyle bir mesela farklılıklar görebilir insan. Ee, mesela örneğin Mekke öncesi, Mekke öncesi, pardon Medine öncesi, düzeltiyorum. Medine öncesi.
Mekki surelerde genelde sabrı tavsiye eder, itikad üzerine bahseder, inançtan bahseder, salih amelden bahseder, sadakalardan bahseder. Ama sabretmeyi teşvik eder. Mesela bazı medeni ayetlerde de kısasta sizin için bir hayat vardı olduğu söylüyor. Bu e, zannederler ki yani insanlar burada bir farklılıklar var. Metot farklılıkları var. Hayır, metot birdir. E, farklılıklar falan yoktur. Sadece merhale farkı vardır. Evet. İlk önce eğitim merhalesi yaşanmış ve hakkını vererek yaşamışlar. Sonra bireysel tebliğ ve tebliğde bir mücadele başlamış. Ondan sonra topluma ilan başlamış. Sonra hicret başlamış. Hicret sonrası devlet başlamış. Devlet sonrası da savaşlar başlamış. Siz mesela örneğin savaşla ilgili ayetleri bugün günümüzde insanlara muhatap edemezsiniz. Ettiniz mi metottan sapmış olursunuz. Çünkü savaşla ilgili ayetler İslam'ı devlet teşekkül ettikten sonra devreye girmiştir. İslam devleti teşekkül etmeden o kadar işkence görmelere rağmen, o kadar zulüm görme, silaha el atmaları yasaklanmıştır. Bu bir merhale. Görmedim mi diyor bir ayet-i kerimede, görmedim mi? Evet. Savaştan elinizi çekin. Namazı kılın, zekat verilen denilenleri görmedim mi? Yani burada şu e, hani yarısını, ayetin yarısını okudum. Şimdi burada e, şöyle bir e, olay söz konusu. Savaştan elinizi çekin demiş Allah-u Teala. Namazı kılın, zekat verin. Ki o zaman da zulüm oluyordu. Zaten İslam ilk geldiği anda zaten zulümler başladı. İşkenceler başladı. Savaş ona ne zaman onlara farz kıldık? Allah'tan korkar gibi hatta daha fazla korkuyla kaçtılar diyor. Ne zaman savaş Ne zaman savaş farz kılınmıştır? İslam devlet teşekkül edildikten sonra başlamış. Şöyle peygamberlerin hayatına bir göz atmak yeterli. Hani bazı işte rivayete ben inanmam bilmem ne falan gibi sözler söylüyorlar ya. Ya bunun içinde sahih vardır, zayıfı da vardır. E, uydurması da vardır elbette. <clears throat> Ama tümüyle reddeden insanlar var ya, şöyle Kur'an'da peygamberler hayatına baksın. Devleti olmayan peygamber silaha el atmamıştır. Efendim mesela örneğin onlar azınlıktaydı da silaha el atmadılar, toplum değildiler. Peki Musa Aleyhisselam'ın toplumu yok muydu? İsrailoğulları yok muydu? Kalabalık bir toplumdu. Niye silaha el atmadı? Niye Firavun'a karşı e, savaş taktikleri geliştirmedi de e, belli bir otorite kurulduktan sonra e, İsrailoğullara savaş yazıldı. Ama Firavun döneminde yazılmadı. Ancak büyük bir otorite kurulur. Ondan sonra silaha el atılmıştır. Bu bir tesadüf değildir. Bu bir usuldür. E, biz buna nebevi hareket metodu diyoruz. Yani tüm peygamberlerin ortak hareket ettiği metot diyoruz. Yani kimisi Rabbani metot diyor. O da doğrudur.
<clears throat> Evet, zaten e, bu metot Rabbanidir, beşeri değildir. Beşeri mantıklarla hareket edenler zaten hep e, yanılmışlardır. Bugün Arap ülkelerine baktığı zaman, baktığımız zaman hani o Arap ülkelerinin içerisinde hani bırakın e, Arap ülkeleri, Arap milletlerini e, Rabbani metoda sahip çıkmayı, Arap ülkeleri içerisinde bir takım silahlı örgütler kurulmuştur. Onlar bile kendi halkına maalesef zulmetmektedirler. Sözde hani kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika gibi sözler söylüyorlar ama kendi halkına zulmetten de geri durmuyorlar yani. Onlardan da diğerlerinin onlardan da bir farkı yok yani. Ama dört dörtlük bu metoda sahip çıkmış olsalardı durum daha farklı olacaktı. Yani ülkemizde dahi doksan yıldır bir putu kıramayan insanlar şimdi yirmi üç yılda üç yüz altmış tane putu deviren, gönüllerinde hem gönüllerden hem hayatlarını yıkan peygamberi anlayamaz. Bu metoda sahip çıkmamız lazım. İlk önce eğitimle ilgili e, ayetleri e, muhatap olalım. Sonra bireysel tebliğ ile mu- ayetlere muhatap olalım. Ondan sonra toplumu ilgilen nasıl gelecek bu ayetlerle toplumu böyle sırayı takip edersek zaten e, metodu kavramış olacağız yani. Şimdi insanlar ister sahabe arasında tartışmalar olsun, ister şu hayat ve günümüzde hayatı tartışmalar olsun, tartışma hikmeti terk etmektir. Takvayı terk etmektir. O yüzden biz takvanın yanında olacağız. Tartışmadan yana olmayacağız. Ha, birileri bizi tartışıyorsa, ayet bu. Benim e, ulaştığım netice bu. Ben buna inanıyorum. Siz neye inanıyorsanız inanın diyeceksiniz. Kestirip atacaksınız. Noktayı koyacaksınız. Yoksa tartışmanın uzaması bize yarardan çok zarar getirecektir. Akıbetimize zarar getirecektir. Ama maalesef tartışmaya çeken insanlar çok kabarık yani. <clears throat> Şimdi bir şey vardır, hani bir timsah vardır. Timsah bataklıkta çok rahat hareket eder. Ama karada o kadar rahat hareket edemez. O yüzden e, timsah kendi avını bataklığa çekmeye çalışırlar. Bugün günümüzde ne, bataklıklar neler e, biliyoruz. E, kendi beşeri metotlar değil midir yani onların bataklıkları? Oraya çekecekler. Ya efendim e, bize kalkıp da işte zulmederlerse, işte bacılarımıza tecavüz ederse şudur budur direkten o bataklığa çekmeye çalışıyorlar. Aslında o, kimse, e, kimse orada e, senin kendi e, bacına saldırdıkları yok. İşte bak bugün günümüzde bir takım insanlar işte Suriye'nin namusunu koruyacağız diye gidenler namusuna daha çok dokundurdular. Bugün mesela örneğin İstiklal Savaşı'nda Ki e, şöyle bir şey geliştirmişler, bir fikir geliştirmişler. Hani İstiklal, e, İstiklal Savaşı'nı bahane ederek işte biz olmasaydık işte bacılarımız namusları koruyamazdık dediler. Ne oldu? Gittiler birisine verdiler. Namuslarına daha çok dokundu. O insana, kendilerinden olan insana da. Namuslarına daha çok dokundu. Kanunlar, yasalar getirerek namuslarını aştılar. Örtülerini aşmakta hiçbir sakınca gelmediler. İffetsiz yaşamakta hiçbir sakınca görmediler. Bugün günümüzde de zinayı serbest bıraktılar. Kimse de sesini çıkarmadı. Şeyler hariç, yani sözün meclisten dışarı, tevhid ehilleri hariç. Hala da oy almaktadır, biliyor musunuz? Yani kendinize gelin diyeceğim. Kendinize gelin. Allah'ın şu metoduna sahip çıkın. Şu sırayı takip edin. Şu peygamberler çizgisini takip edin diyeceğim. Başka söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ve ki, e, Allah-u Teala bu tartışma arasında kestirip atıyor. Ganimetler Allah versin onlara. Bitti. Hiçbirinizin değil. Evet, bitti. Gerekirse Allah'ın emriyle Resul'e, Resul da nereye kime dağıtışını iyi bilir. Önemli olan orada bizim vahye teslim olmamızdır. Yani soruyorlar, insanlar soruyor. Ganimet bizim yok, bizim hakkımız şu. Hayır, bir peygamberimize o ganimet soracağına, kimindir diye soracağına. Evet, kimindir diye soracağına. Ey Allah'ın Resulü, nasıl bir amel işleyelim de cennete girelim diye sorsanıza. Ey Allah'ın Resulü, bizim e, yaşamımızda bir eksiklik var mı? Allah sana bildiriyordur deseniz olmaz mı? Bunu sorsanız, takvayı sorsanız, doğru yolun ne olduğunu, metodun ne olduğunu sorsanız daha güzel olmaz mı? İnşallah e, benim de söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.